Herkese yepyeni bir vlogdan selamlar arkadaşlar. Azat niye oturdun oraya? Kalk hadi. Biz şimdi e, Azat'tan evden çıkıyoruz. Saatlerimiz bir. Ve biz şimdi Action turu yapacağız. Değil mi Azat? Hadi kalk gidiyoruz hadi. Valla Sümeyye gelmek istemedi. Yatıyor sabah erken uyandığı için. E, uyandırmaya çalıştım ama gelmedi yani. Bizi sattı. Oyun bozanlık yaptı. Biz şimdi Azad'ımla Action'e gideceğiz. Markete gideceğiz. Bipa'ya gideceğiz. Yani bir, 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 bir buçuk saatimiz var zaten. Ee, eksikleri alayım. Dur Azat dur. Bu arada Action'e şey için gidiyorum. Hediyelik alacağım çocuklara. Ee, Azat. Hafta sonu e, Zeyd'e doğum günü yap, yani doğum günü partisi yapmak istiyorum. Ama evde yapacağım yani. Sadece işte kuzenler, en yakınlarını çağıracağım. Evde küçük bir parti olacak. Hani böyle özel dekorcu da çağırmadım. Kendim böyle e, Zeyd Mirza Paw Patrol sevdiği için Amazon'dan dekorasyon sipariş ettim. Kendim yapacağım. Sadece pasta yaptırıyorum e, birine. Onun dışında dekorunu kendim yapacağım. Öyle küçük bir şey olacak zaten. Hani yeter ki gönlü olsun. Çünkü artık büyüdüğü için anlıyor ve istiyor. O yüzden e, pazar günü onu yapacağım. Ramazan'ın geçmesini bekliyordum. Ama emin değildim ne zaman yapıp yapmayacağım. Şimdi netleşti. Pazara karar kıldık. Yani çok az bir günüm kaldı. Beş günüm kaldı ve daha hiç böyle bir plan yok. O yüzden dedim ki bir yerden başlamak lazım. Dün pastayı hallettim. Bugün de şey yapacağım. İşte çocuklara hediyelik alacağım. Poşet almıştım. Çocukları saydım. Ona göre içlerini dolduracağım işte her sene olduğu gibi. Zaten kreşe de yapmıştım. Ee, aynı öyle yapacağım. Neyse hadi gidelim şimdi. Evet biz şimdi geldik. Şöyle gireceğiz küçük A V M'ye.
Niye bu
Buradaki Action yani en yakını bu. Araba bende değil. Yoksa Teddy'ye falan giderdim. Orada daha çok böyle doğum günü için bir şeyler oluyor. Ama araba Akif'te. O yüzden mecbur buradakine gideceğiz. Abla, e, abla diyorum. Ablam sakın e, ablanın yanından ayrılma, tamam mı? Elimi tut. Sakın bırakma. Buralar kalabalık. Gidelim hemen. Kızlar burası tıklım tıklım. Şu an en sakin bölüm burası. Bizim sepet bayağı bir doldu. Yani doğum günü ürünleri aşağıda. Her şeyi buldum çok şükür istediğim gibi. Bir de anneme çarşaf alıyorum. Malum e, enfeksiyon kapmasın yani sürekli böyle temiz çarşaf lazım olur diye alayım dedim görmüşken.
Bir de doğum günü eşyaları alıyoruz. Bir de doğum günü eşyaları alıyoruz.
Evet, doğum günü eşyaları aldık. Şimdi bir muffin kalıplarına bakacağız. Sonra da buradan çıkarız. Çünkü daha Bipa ve markete de gitmem lazım da bunları muhtemelen önce eve bırakırız. Bu arada size aldıklarımı gösteririm evde.
Yiyeyim.
Tamam annem. Azat dayı getirdi sana donatını. Şuraya yerine otur yerine.
Ama aslında ben başka
Zeyd, was hast du gemalt?
Ben Lulu. Ben Dona.
Wow, oğluma bakın. Boya yapmış.
Bak. Ben de buraya oturuyorum.
Evet, aferin size.
Alamam. Senin evde de turuncu cips var.
Yiyebilirsin.
Evet. Turuncu cips aldı.
Ye annem.
Musa sakın Zeyd'e söyleme Zeyd'in doğum günü olacak diye.
Hı. <laughs> Ama sen şimdi söyledin sanki.
Hı?
<laughs> Tamam söyleme. Allah.
Alamadı mı? Hı?
Yerim ben sizi.
Alamadı mı? Ne?
Hı.
Şimişi nerede? Ne? Şimiş.
Simiş evde şimmiş teyze. O gelmedi biliyor musun? Bize sattı o. Uyudu. O yeni uyandı.
Aldım bunu.
Hadi gidelim.
Nereye?
Bisikletini alalım Zeyd'in aşağıda. Zeyd köpeğini al.
Ne aşağı koşalım mı?
Hayır hayır. Evet canlar, ben tekrardan eve geldim. Ee, Zeyd'i aldık en son, zaten gördünüz. Onun öncesinde de Action'e ve um, Lidl'e gitmiştim ama Lidl alışverişini Sümeyye yerleştirmiş. O yüzden gösteremeyeceğim. Neyse, çok da önemli değil zaten. Market alışverişi. Şimdi Lidl'den, ay Action'den neler aldım onu göstereyim. Şöyle Paw Patrol hediye paketi aldım. Bu arada temamız Paw Patrol olacak. Çünkü Zeyd'in çok sevdiği bir figür. Çok seviyor gerçekten. O yüzden öyle yapayım dedim. Zaten dekorunu da kendim yapacağım. Umarım iyi olur. Ama yeter ki hani onlar sevinsin. Onlara eminim zaten fark etmez. Profesyonel mi dekor olmuş yoksa e, kendim mi yapmışım. E, her türlü sevinirler yani. E, zaten bir yaşı çok büyük yapmıştım biliyorsunuz, yani dekorasyon çok çok güzeldi ama fiyatı da bayağı tuzluydu. İkinciyi de yine güzeldi bence. O da salondaydı ama bu sefer evde olduğu için kendi çapımda bir şeyler yapacağım. Şimdi Action'a gitmemin asıl sebebi e, çocukları saydım ve ona göre işte e, hediyelikler aldım. Yine dediğim gibi torbalar do-, e, dolduracağım. Ve bunlar çok hoşuma gitti. Sticker book diyor. Yani böyle sticker defteri. İçinde bir sürü sticker var ve çok tatlı bence. Çocuklar bunu sever. Şu şekilde göstereyim. Ee, çocukları saydım. Onlara göre aldım. Erkek çocuklarına tabii yine böyle arabalar aldım. yedi mi sekiz tane erkek çocuğu var. Ee, kızlar da sadece üç dört tane, onlara böyle bebekler. Bu arada arkadaşlar sadece gerçekten em, yakınlarımı çağıracağım. Ee, evde yapıyorum haliyle. O yüzden herkesi maalesef çağıramıyorum. Bir de pazar günü olacak, yani iki, saat ikide başlar. Saat beş altı gibi biter. Hani çok geçe de kalmayız. Çünkü e, malum pazar günü hani sekizden sonra zaten sessizlik olması lazım. Evde de olacağımız için artık e, yine kalabalık oluruz muhtemelen. Çünkü çevremiz geniş yani, zaten görümcelerim var, onların çocukları, bacılar var, onların çocukları, işte Hatice'nin, Esra'nın, onun bunun yine çocukları birikiyor. O yüzden dediğim gibi sadece yakınlar olacak, akrabalar. Sonra evet, bunlar hep araba, bebek. Sonra çocuklara o gün oyalanmaları için bunu Azat gördü, alalım dedi. Şöyle bıyık aldık, yapıştırmalık.
O gün yaparız. Onun dışında e, şöyle tabaklarım vardı Paw Patrol'lu. Sanırım on tane evde var. Bir paket daha aldım. Bunun içinde de on tane var. Yeter yani. Çocuklar bundan yesin. Bize de zaten diğerlerinden aldım. Sonra saç boyası aldım. Bir de böyle maske şey boya aldım çocuklara. E, yüzlerini boyarız diye. Hani onlara böyle aktivite olsun diye aslında. O yüzden böyle şeyler aldım. Ee, sonra şöyle. Bu arada her şey Paw Patrol'lu. Bisküvi aldım torbalar için. Sonra Smarties falan aldım. Şöyle kalemler aldım. Çocuklar boya yapsın diye. Evde kağıt ve e, boyama defterleri var. O yüzden sadece kalem aldım. Pipet aldım tekrar. Şöyle mısır aldım. Patlatırım o gün. Sonra şöyle büyük bir lollipop aldım. İçinde kaç tane vardı? on beş tane. Evet. Bu da yetiyor. Sonra üç paket de şöyle çarşaf aldım. Bunlar Action'de güzel oluyorlar. E ben şimdi direkt bunları kaldıracağım. Çocuklar görmesin. İşte bir de böyle ıvır zıvır aldım. Biraz abur cubur. Poşetleri doldurmak için. Bunları ne zaman hazırlarım? Aslında erkenden hazırlayıp kaldırsam iyi olur. Yarın da bayram. Aslında bugün akşam bence bunu yapalım. Hem detaylı görürsünüz işte neler aldım, neler koyacağım. Ee, evde de birkaç bir şey almıştım. Şöyle bardak da aldım. Bunlar evde kullansın diye aldım plastik. Zeyde. Şimdilik kaldırayım doğum günü şeylerini de çocuklar gelmesin, görmesin. Yani bayağı bir böyle alışveriş oldu, doğum günü alışverişi. Bundan önce de dediğim gibi torbalarını sipariş verdim. Ee, ve böyle tabaktır, bardaktır, o tür şeylerini de aldım. Pastacıyı da ayarladım, fixledik onu da. Ee, Pazar günü Akif gidip alır. Paw Patrol'lu bir pasta yapıyorum, yaptırıyorum haliyle. Öyle yani. Şu annemin çarşafları burada dursun da oraya götürünce unutmayayım. Şöylece. Şimdilik şurada dursun. Bu da hediye paketi. Bir kaldırayım. Sonra yavaştan e, yemeğe geçeriz. Bu arada bakın şimdi gördüm. Kendime şöyle Lidl'den bar almıştım. Ee, fıstıklı. Aynen. Bunlar güzel oluyor. Böyle küçük küçük mini Lidl'e gelmiş. Bir de bunu denemek için aldım. Protein barı. Ay bu Ramazan ayında gerçekten çok yağlandım yani. Gerçekten hissediyorum. O yüzden bayramdan sonra biraz böyle dikkat etmek istiyorum açıkçası. Havalar da ısındı ya. Bir fit olmak gerekiyor yani. Öyle şimdilik. Neyse ben bir bunları hemencik kaldırayım.
Canlar, az önce domates çorbasını gördünüz. Thermomix'te yaptım. E, kremalı bir domates çorbası. Sonra servis ederken üzerine e, kaşar peyniri ekleyeceğim. Çok çok lezzetli oluyor. E, bugün menümüzde domates çorbası ve e, şey yapacağım. Bu arada şu an Thermomix'in sesi hala geliyor. Çünkü e, patates haşlıyorum içinde. E, püre yapacağım. Pürenin üzerine de tavuk sote yapmayı düşünüyorum. E, aslında hep böyle pürenin üstüne hani köfteli etli bir şeyler yap- yapıyordum. Yani kırmızı etli. E, o yüzden dedim ki bugün değişiklik olsun, tavuk sote yapayım ve canım çekti tavuk sote, böyle kremalı patatesli püre. Çok böyle ağzım sulandı. O yüzden onu yapacağım. Bugün marketten üç kilo tavuk göğsü aldım. Bir kısmını bıraktım. Diğerlerini buzluğa kaldırdım. E, bunu hemen şimdi birazdan yapacağız. Allah. Hemen bir tava alayım. Çocuklar da içeride. Ee, umarım çok sesli değildir ya. Şey, Thermomix. Maalesef sesini kısamıyorum. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Şöyle soğanımı bir doğrayayım. Ay soyayım önce. Bence hem lezzetli hem de kolay bir menü. Şöyle soğan ekleyeceğim. Kırmızı kapya biber ekledim. Sivri biber, yeşil biber işte. İstediğinizi ekleyin yani. Normal tavuk sote yapacağım. Bayağıdır tavuk sote yapmıyorum. Gerçekten çok canım istedi. Şöyle biraz yağ alalım. Hemen altını açacağım. Resmen yarın bayram yani. Ramazan bitti arkadaşlar. Eminim sizler için de çok hızlı geçmiştir. Çünkü hiçbir şey anlamadık yani. Bayağı hızlı geçti. Şimdi ben hemen hızlıca bir yemeğimi yapayım. Sizlere sonra göstereyim. Soğanları ilk bir kavurdum. Sonra tavuku, tavuku, <laughs> tavuğu ekledim. Ay açlık beynime vurdu. Ee, şimdi de içine kapya biber ve yeşil biber ekledim arkadaşlar. Bunları da güzelce bir kavuracağım. Sonrasında zaten salçasını, baharatını, suyunu öyle ekleriz. Patates püresi de olmak üzere. Şurada da çorbamız. Kızlar biz şimdi aynen aynen.
Allah'tan hep büyük oyuncakları, küçük oyuncakları kaldırdım.
Ee, biz şimdi çocukların odasını toparlayacağız. Çünkü gerçekten adım atacak yer yok şu an.
Dolaptaki
<laughs> Ay bugün o kadar yoruldum ki gerçekten böyle beş dakika oturamadım ya. Gerçekten Bu da dolaptaki pastayı yiyelim mi diyor. Akşam yeriz.
Yarısını keselim, yarısını buzluğa koyalım.
Ya çocuklar uyuyunca mı ya da onlarla?
Tamam.
Ama buzlu.
Çıkarayım mı?
Çıkarız.
Yarısını keseyim, koyayım.
Aynen. Şey, iki tane pasta almıştım geçen, bir tanesi buzluktaydı. Onu sonra yeriz akşam keyfinde. Şimdi buraları toplayacağız. Ay ne diyordum ben, gerçekten o kadar böyle yorgunum ki vücudum sanki böyle kırılacak, dökülecek. Yani birkaç günde gerçekten iki çocuklu hayatı tattım. Bir de yalnız da değilim yani, düşünün Simiş var.
Oo.
Ama yani maşallah Azat ve Zeyd Mirza'nın enerjisine lafım yok yani.
Azat pasta yiyeceğiz sonra.
<laughs> Şu an iyiler, içerideler. Akif de içeride. Ee, biraz toparlayayım.
Ama donar.
Simiş, keşke şimdi demeseydin, bayağı buzlu şu an bir açılması lazım buzu. Şuraları bir toplayalım.
Ich bekomme Krise.
Krize krize.
Şu büyük oyuncakları nereye koyalım?
Onlar ha o telefon burada.
Telefon nerede ki? Ben böyle telefon görmüyorum ha.
Sen kitapları kaldır dolabından bence. Ah, şurada elimiz. Şuraları süpüreceğim de şimdilik bir oyuncakları yerine koyalım. Çocuklar var ya. Evet canlar, yemek sonrası etrafı toparladık. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi e, çocuklar birazdan uyuyacak. Onları yatağa koydum. Şu an uzanıyorlar ama e, onlar uyumadan da hemen başlamak istiyorum yani bitsin diye. Şöyle iki torba doldurdum. Hemen hediyelikleri hazırlayacağım. Bunları kaldırayım. Hazır dursun. Bunları diğer poşete koyacağım. Doğum günü poşetine. Bunlar öyle lazım. Hediyelik olanları da ayırayım. Ama önce bir şey çıkartayım. Şöyle hediye em, çantaları sipariş verdim ama içinde sadece on tane var sanırım. Bunlar az. İki tane de bundan getirdim. Umarım herkesi saymışımdır. Yani herkesin çocuğunu. Umarım unuttuğum biri yoktur. Şöyle hemen başlayalım, açalım. Ay bu arada o kadar yorgunum ki söyledim zaten. Hiç enerjim yok ama böyle işlerimi halletmeden de oturamıyorum gerçekten. Hemen halledeyim. Bunlar da Temu'dan aldım bu arada bu poşetleri. Çok güzeller.
Şöyle açalım hepsini. Ama acaba poşetleri üst üste koysam bükülür mü ya? Umarım bir şey olmaz. Vallahi hazır dursun çünkü yarın da bayram zaten, sonraki günler de zaten yoğun stresli geçecek. Aa kız burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ana! Bunlara hiç gerek bile kalmadı. Tam yetiyor. Evet, sanırım tam. <laughs> Tam yetiyormuş. Durun şöyle yapayım. İyi oldu, iyi oldu. Hepsi aynı olsun. Kızlara da artık böyle yapacak bir şey yok. Sonuçta erkek doğum günü. <laughs> Şimdi herkese şöyle bir tane kitapçık koyacağım. Şöyle Allah içine koyalım herkesin. Ay umarım doğru aldım sayısını. Şu kızları en arkaya yapayım. Onlarınki pembeli. Bir tane eksik de çıkar buradan böyle. Hemen bakalım. Kız eksik mi aldım yoksa? Ben kaç çocuk saydım? Kızlar ben herhalde bir tane sticker'ı eksik mi almışım? Bakalım neyse belki poşetlerden çıkar. Sonra araba koyuyorum. Erkeklere. Ya da bir tane fazla poşet. Şimdi anlarız oyuncaklardan sonra. Canlar saatleri tam on buçuk etmişiz. Ee, ben video editledim. Kapanışım yok. Kapanış yapmaya geldim. Sizlerle vedalaşmaya. Bugünlük de bu kadar olsun. Ee, biraz dizi izleyeceğim. Ondan sonra uyurum. Çünkü gerçekten uykum geliyor. Bir de saçım böyle kafama yapışmış. Biraz öyle yapayım da toka taktığım için tüm gün <laughs> saçlarım yapışmış. Neyse, em, videoyu burada artık kapatıyorum. Dediğim gibi biraz dizi izleyeceğim. Ondan sonra uyuyacağım. Ay, sesi geliyor mu acaba? Neyse kısayım. Zaten iki hafta şimdi yeni, em, şeyler çıkmayacak. Diziler bayram tatili olduğu için. Em, eski dizi izliyorum. Zaten eski dizilere bayılırım. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere.